Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere Türkçe'de silkme diye bilinen, uluslararası yarışmalarda clean and jerk diye e, bilinen hareketten bahsedeceğim. Clean and jerk dediğimizde yerdeki halteri silkme hareketini yaparaktan arkadaşlar omuza alma, omuza aldıktan sonra ister push jerk ister split jerk tekniğini kullanarak başımızın üstüne kaldırma hareketi olarak tanımlıyoruz. Bunu yaparken ister power clean tekniğini ister squat clean tekniğini, hareketini uygulayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kaldırdığınız ağırlığın ve size verdiği etkiyle alakalı. Eğer ağır kilo çalışacaksanız squat clean'i öneririm ki müsabakalarda izlerseniz eğer genelde halterciler hemen hemen hepsi squat clean tekniğini kullanırlar. Bir kere cepheden, bir kere yandan göstereceğim size. Bir kere push jerk, bir kere split jerk tekniğiyle göstereceğim. Barı yine unutmuyoruz arkadaşlar. Hook grip tutuş şekliyle tuttum. Hafif ellerim, el bileklerim öne doğru, ayaklar birbirine yakın. Dizlerim hafif çaprazı gösteriyor. Power clean'ini aldım. Hop. Push jerk'le bitiriyorum. Bir de power clean split jerk yapacağım. Bir kez cepheden squat clean ve push jerk göstereceğim. Bir de yandan squat clean split jerk olarak göstereceğim arkadaşlar. Barı bacağıma yanaştırdım. Hook grip tutuşumla omuz genişliğinde ellerimi açtım. Barı kavradım. Bacaklar kollarımın arasında. Göğsüm karşıya bakıyor. Yavaşça deadlift'te bittik. Tamam. Harekete başladım. Squat devam ediyorum. Ve squat'ı bitiriyorum. Arkasından hızlı ve agresif bir şekilde split jerk pozisyonuna geçtim. Öndeki destek ayağımı öne attım, kuvvetli ayağımı. Arkadaki bacağım parmak ucunda ve dizim bükülü. Önce öndekini çektim. Arkadakini yanına getirdim. Hareketi tamamladım.
Bir de akıcı bir şekilde yapacağım. Evet, bugün sizlere clean and jerk hareketini power clean and jerk, push jerk, power clean and jerk, split jerk ve squat clean, push jerk ve squat clean, split jerk versiyonlarını gösterdim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Spor Yaşam Diyet'ten hepinize sağlıklı ve bol sporlu günler dilerim. Hoşça kalın.